Deryada balık, gökte kuş olsan seni bulup ihanetinin bedelini ödeteceğim Rizzo. Söyle.
Bütün kadırgalar hazır Kaptan Paşa.
Leventler ne vaziyette?
Herkes akın için hazır.
Öyleyse uğraş vaktidir. Yürüyün.
Baltaoğlu. Ardına rüzgarı da katmış. Nereye gidersin?
Dökülen kanın hesabını sormaya sultanım.
Müsaademi almadan mı?
Ben düşündüm ki sultanım.
Düşünme paşa. Emrimi işit, kafi. Hiçbir yere gidemez. İntikam peşine düşemezsin. Gayemiz kuru kuruya öç almak değil, cihanın fetih ülküsüdür. Bu sebeple donanmamız Bahri Sefit'ten ayrılmayacak. Muhtemel bir Katolik desteğine karşı duvar olacak.
Ya Rizzo, ya benim utancım ne olacak sultanım?
Nefesi sayılıdır. Vakti geldiğinde onu da keseceğiz.